Kardeşim ne yapıyorsun?
İyiyim abla sen nasılsın?
Ben de iyiyim değil mi? Masa çok güzel.
Evet ya desenleri çok güzel.
Evet.
Desenlerini çok beğendim. Sen?
Evet, evet ben de çok beğendim.
Baksana ya.
Anne ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Ha. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bakın e, biz hani eski masamızı satmıştık. Daha yeni bir masa aldık arkadaşlar. Daha bugün geldi. Çünkü arkadaşlar diğeri bayağı bir eskimiş de e, yani bayağı bir güzel oldu. Hem de arkadaşlar bakın açılabiliyor.
Açılan arkadaşlar göster. Ay elim koptu.
Şu şekil açılabiliyor. E, ve arkadaşlar arka
Şöyle bir şöyle. Komşumuz gelince şey olur.
veya misafir gelince arkadaşlar şu şekil açabilirsiniz arkadaşlar.
Evet kapatalım.
Ee, ama mesela ailecek yemek istiyorsanız şurayı kapatın ve böyle yiyebilirsiniz.
Kapatalım. Şöyle. E, dört sandalye değil mi?
Yani e, ailemize uygun.
Ar
Arkadaşlar bu mutfak masası. Bizim ayrıca salonda bir tane masamız var. Ee, biz e, hani e, misafirler gelince orada yapıyor, e, yapıyoruz kahvaltımızı, yemeğimizi falan arkadaşlar.
evet. Çok tatlı.
Ama burada ailecek yemiyorsunuz.
Arkadaşlar gelin.
Arkadaşlar bir dakika. Bakın arkadaşlar şu şekil açıldı değil mi?
Desenlerini çok sevdim.
Eğer ki siz bunu birazcık daha açmak istiyorsanız şu şekil yapın açılsın. Çok da gayet de güzel olur arkadaşlar. Ee, şu şekil yani. Güzel. evet.
Arkadaşlar. Eee.
Evet. Evet arkadaşlar. Şu şekil. Ee, şunu da şöyle yaparak <laughs> buraya içine takabilirsiniz arkadaşlar. Bence e, arkadaşlar gerçekten hem de annem babam <laughs> bütün desenlerini çok beğendi.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben desenlerini çok beğendim. Ee,
Hatta annem de bu tarz e, masalar istiyordu.
desenlerini çok beğendim.
E, ve arkadaşlar mut, e, yani mutfağımıza da bence uyumlu gitti. Yani çok da güzel oldu yani.
Evet bence de. Arkadaşlar bakın sandalyelere çok tatlı.
Arkadaşlar açılması yani gayet güzel. Hem de arkadaşlar sandalyeleri bayağı güzel. Hani oturduğunuzda çok rahat. Ne bileyim güzel arkadaşlar. Şunun desenlerine bakın. Bakar mısınız arkadaşlar?
Arkadaşlar. Anne.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim. Bakar mısınız? Şimdi şu desenlere şöyle bir desen arkadaşlar. Burada da sandalyeler var şu şekil. Yani şu şekil.
Arkadaşlar ben bunu desenlerini çok beğendim. Desenleri çok güzel. Çok da şey.
Aynen. Ee, yani bayağı bir güzel arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar çok tatlı.
Hı. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. İnşallah videomu beğendiyseniz, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğeni aşağıdan yorum bir de abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Size çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.